Geçmiş olsun.
Teşekkür. Yok.
Ee, çocuklar mı?
Görme bir dakika görmedim.
O... Geçmiş olsun ablacığım. Ne oldu?
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Çocuklar mı zehirlendi? Nasıl oldu?
Çocuklar hastanede işte okulda zehirlendi diye telefon geldi sadece. Ne olduğunu da bilmiyoruz. E ben geldim baktım işte gelene kadar gerçekten korktum. Şu anda bir şey de belli değil.
Hı hı.
Ne olduğunu bekliyoruz. Tahlillerde çıkacak artık. Bir şey yoktur inşallah.
Ee,
Daha işte beş ambulans daha geliyormuş.
bu yemekten falan mı yoksa kantinden aldıkları bir şeyden mi dedi?
Ne olduğu konusunda hiçbir bilgim yok şu anda.
Hmm, jelibon falan diyorlar.
Jelibon falan diyorlar da tam kesin de değil. Baksanıza beş ambulans daha geldiğine göre bu pek bilemiyoruz yani ne olduğunu da şu anda.
Geçmiş olsun tekrardan.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Şekerim düştü, evet. Farkındayım zaten. Etrafımda bir şeyler dönüyor biliyor musun?